Bonus izle İddaa Plus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. üç Mart günü sabaha karşı oynanacak N B A tahminlerinizle karşınızdayım. Ben Erhan. Ee, ilk maçımız Chicago Bulls evinde Dallas Mavericks'i konuk edecek. Bakalım nasıl bir maç olacak, hepimiz göreceğiz. Chicago'da son beş maçına baktığımızda dört mağlubiyet, bir galibiyetleri var. Dallas'ta ise biraz daha formdalar diyebiliriz. üç galibiyet, iki mağlubiyet aldılar. Doncic'in önlü, öncülüğünde bakalım nasıl bir maç olacak ve nasıl e, sayılar olacak diyebiliriz. Chicago Bulls takımının yüz yedi buçuk üstü ve toplamda iki yüz yirmi dört buçuk üst olur seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız ise bu gece yine sabaha karşı oynanacak. Atlanta Hawks evinde Memphis Grizzlies'ı ağırlayacak. Sabaha karşı sıfır üç otuzda başlayacak olan karşılaşma için özellikle Atlanta'ya baktığımızda son beş maçında iki mağlubiyet üç galibiyetleri var. Memphis'te ise dört mağlubiyet bir galibiyetleri var. Sadece en son maçlarını kazanabildiler. Birazcık toparlanma evresindeler diyebiliriz. Bildiğiniz üzere en son Lakers'ı yendiler. yüz beş seksen sekiz gibi güzel bir skorla kazanmışlardı. Toparlanıyorlar ve iyi oynuyorlar. Atlanta tarafında ise bildiğiniz üzere Trae Young dışında çok da etkili, onun kadar öne çıkabilen bir oyuncuları yok. Bu maçla ilgili, ilgili olarak Memphis takımının yüz on dokuz buçuk altı ve Memphis kazanır seçeneklerini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Lütfen sosyal medyadan bizleri bonus izle olarak takipte kalın. Instagram ve Twitter'dan bizleri takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.